Aynur'la devam mı?
Evet, evet.
Nazar çok istedi. Gelini kıramayız. Gelin ne istediyse bugün onlar oluyor. Aynur Polat okuyacak. Daha öyle bırakır mıyım? Nereye? Latif Doğan okuyacak. Nereye?
Hayırdır, daha yeni başladık.
Aa, zor yakaladım.
Nereye? Daha yeni, daha yeni.
Nereye? Zor yakaladım be. Evet, romantik ikili geliyor.
Vallahi 1,5 yıldır.
Bak, romantik Erhan ve romantik hanımefendi Özlem. Kocam da kocam. Kocam, ben kocamın yanına gideyim.
Hocam da.
Gelsinler.
Bu adam benim kocam. Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Lan.
Ama doğru.
İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan.
Bu adam benim kocam.
Hastasıyız romantiğe.
Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Lan.
Ama doğru.
İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan.
Hadi kocacığım, getir kocacığım. Para getir, altın getir. Paşa kocacığım, yaşa kocacığım. Bana getir, kendini getir. Hadi kocacığım, getir kocacığım. Para getir, altın getir. Paşa kocacığım, yaşa kocacığım. Bana getir, kendini getir.
Hadi kızım, sağa kızım, sola kızım, bana kızım. Hadi kızım, sağa kızım, sola kızım, bana kızım.
Hastasıyız romantiğe. İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan.
Hastasıyız romantiğe. İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan. İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan. Hastasıyız romantiğe.
Aga, paşa, kral, kocacığım, sakalına, kirpiğine, erkeğime bayıldım.
Allah kadınım, huzurum, evimin ışığı, karıcığım, güzelliğine, asilliğine, deliliğine bayıldım.
Deliyim deli, ama sana deli. Aga, paşa, kral, kocacığım, sakalına, kirpiğine, erkeğime bayıldım.
Allah kadınım, huzurum, evimin ışığı, karıcığım, güzelliğine, asilliğine, deliliğine bayıldım.
Dım.
Oh! Helal. Harika oldu. Vallahi romantik Erhan ve romantik hanımefendi Özlem.
Teşekkür ederim.
Seda Hanım'ın özel kelimesi bayıldım.
Yani kesinlikle
Özellikle sizin için
Evet ya.
sizden çıktı.
düşündük.
Ama ne güzel olmuş. Ben de bayıldım. Kaşına, kirpiğine, paşam.
Eyvah. Yani ben de bayılıyorum.
Bence de bayılın birbirinize.
Ama adam gibi adama
O da sana bayılıyor ama.
Sonda ben bayıldım ama.
bayılmaz mı?
Evet, o da sana bayılıyor.
Yani.
Harika değiller mi ama? Alkışlar. Romantik Erhan ve romantik hanımefendi Özlem. Bak Erhan unutmadım. Beni tembihlemiştir.
Evet.
Ablanı git tanı bak ablanı.
Abla.
Nasıl tanıdım?
Canım.
Hatırlatmıştı bana böyle böyle yap. Şimdi Latif Doğan ve Aynur Polat düet yapacaklar.
Gel.
Aynur'um gel bebeğim. Latif'im.
Gel bakalım Aynur'la güzel düet.
Latif Doğan, Aynur Polat.
Haydi bakalım düetler gelsin.
Adın geçiyor bazen, gözlerim hemen doluyor. Kim ne derse desin canım, sensizlik çok zor oluyor. Adın geçiyor bazen, gözlerim hemen doluyor. Kim ne derse desin canım, sensizlik çok zor oluyor.
Her zaman sen aklımdasın, düşlerim sensiz geçmiyor. Al canımı kurtulayım, vallahi yaşanılmıyor. Her zaman sen aklımdasın, düşlerim sensiz geçmiyor. Al canımı kurtulayım, vallahi yaşanılmıyor. Tuttum aklımı dayı kavmamı biten abe helgire canımı eze bite dümürüme. Tuttum aklımı dayı kavmamı biten abe helgire canımı eze bite dümürüme.
Sen benim hayalimsin, gözlerimin bebeğisin. Hayattaki değerimsin, gel de bu hasretlik bitsin. Sen benim hayalimsin, gözlerimin bebeğisin. Hayattaki değerimsin, gel de bu hasretlik bitsin.
Her zaman sen aklımdasın, düşlerim sensiz geçmiyor. Al canımı kurtulayım, vallahi yaşanılmıyor. Her zaman sen aklımdasın, düşlerim sensiz geçmiyor. Al canımı kurtulayım, vallahi yaşanılmıyor. Tuttum aklımı dayı kavmamı biten abe, helgiremi canımı eze bitedim örüme. Tuttum aklımı dayı kavmamı biten abe, helgirevi canımı eze bitedim örüme. Olmuyor be gülüm. Olmuyor. Vallahi olmuyor, billah olmuyor. Bak, sensiz ne günüm, ne gecem, ne de saatim geçiyor. Ulan unutayım diyorum, unutayım diyorum. Tam o anda gözlerin aklıma geliyor gülüm. Olmuyor, olmuyor. Tuttum aklımı dayı kavmamı biten abe, helgiremi canımı eze bitedim ölüme.
Çok teşekkürler.
Ay çok güzel oldu.
Çok teşekkürler.
Tam Özlem'in dediği gibi bayıldım.